Bakın bugün gönlümden neler neler geçiyor. Hayallerim bazen beni, bazen okyanusu aşıyor. Diyorum ki davet etsek bütün aşıkları, gelseler ama ne yeseler ne konuşsalar. Sakiler hiç oturmadan bizlere billur kadehlerle aşk şarabı sunsalar. İç badeyi sev güzeli diyerek meclis açılsa, sabahlara dek ortalık ismini anarak aşk ile yansa ve duyan herkes çekinmeden burada olsa. Kavga yok, gürültü yok, hatta ne dedi ne kodu. Herkes aşk ile sana yazılan şiirleri okuyordu. Nasıl güzel, nasıl cazip bir ortam. Oysa dünya bizi çok yoruyordu. Yalan, dolan, haram, yanıltmış bizi bu hayat. Oysa burada başka bir alem, başka bir maneviyat. Eminim koşup gelen onca insan ne var burada diyorlar önce ve diyoruz ki buyurun, bu sizlere bir ikram, bir ihsan, bendir, ney, kudüm eşliğinde bir ortam. Sizi mutlu edecek, kalmayacak sizde ne keder ne de gam. Dünyadan koşup gelen, hatta duyan duymayan, bakın şimdiden ne diyor. Aşık olmaya yatkın olan, artık ben buradan hiç ayrılmam. Nasıl da geç kalmışım. Ama böyle demeyin, üzülmeyin. Biz her zaman buradayız, gelin. Buyurun aşk sofrasına, katılın siz de koroya ve hazır olan manevi dokunuşlara. Burada her an müzik ve maneviyat, bizi mest edense içinde bulunan muhteviyat. Geç kaldık diye düşünmeyin. Nerede kaldık, neredeydik de demeyin. Haydi katılın bu koroya. Aşk ile söyleyin. Geldik ya bu mutluluk denizine, bakın nasıl mutluyuz her an el ele ve gönül gönüle. Dedi yok, kodu yok. Yanlış sözler buradan uzak. Ama emin olun ki dünya bize bir tuzak. Dikkatli yaşayan zaten bizi çabuk buluyor. Billur kadehlerle sunulan mey ile mest oluyor. Şimdi bizden söylemesi. Bitmez dünyanın velvelesi ve hilesi. Öylesine meşgul eder ki bizleri. Bizler ah vah derken geçer o dünya günleri. Şimdi bu sözlerden vazgeçelim. Kalan zamanımızı ziyan etmeyelim. Biz her gece buradayız. Gelin. Bendir, kudüm ve ney ile aşk şarkıları söyleyelim. Ama sevdiğim olsun her bir şiirde, her bir satırda, her bir şarkıda. O olmazsa tadı yok yaşamın, ne orada ne de burada. Aslında gerçek şu ki o sevgili her zaman yaşamalı. Yanımızda, yöremizde, aklımızda ve her zaman canımızda, canımızda.